Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli. Bak burası çok önemli, hep önemli, en önemli.
Türk sinemasının efsane ismi Cüneyt Arkın'la birlikteyiz bugün. Sizinle bir arada olmaktan gerçekten çok mutluyuz.
Benim kahramanım Türk halkıdır.
Tabii.
Neden bir ömrü Türk halkına adadınız?
Türk halkı beni adam etti. Hakikaten doğru. Ya benim babam çobandı, bir kuruş paramız yok. Ben Türk halkın parasıyla okudum ya. Doktor oldum. Hani bir doktor eğitimi vermek kolay mı ya?
Herkesin evinde yaşayan bir insan gibisiniz aslında. Aile bireyi gibisiniz.
Aileden biri.
Aileden biri gibisiniz, evet.
Türk halkına doğru olacaksın. Dürüst olacaksın. Öyle yalan. Yemiyor abi. Yemiyor.
Bazıları da sizin tam tersinizi söylüyordu aslında Türk halkına yönelik. Mesela Aziz Nesinler ve dahası dahası dahası.
Ve anket yapılsın. Türk halkının güveni ölçülsün. Bakalım. Ne kadar çıkacak güveni?
Bu kitabı yazarken neye niyetlendiniz? Hani Türk halkına bir miras mı bırakmak istediniz aslında?
Ben borcum varmış gibi hissettim. Borcumu ödemek diye düşündüm. Hastaneye gidiyorum ya. Bedava bakılıyorum ya. O hastaneye parayı nereden? Senin benim vergiler, Türk halkının parası.
Baktığım zaman sizin öykünüze hakikaten dramatik, acı, yokluğu görmüşsünüz, acıyı görmüşsünüz, her şeyi görmüşsünüz. Yemek bile
Toprağa kazar çıkarır, kök çıkarır, kök yerdik ya. Olur mu ya? O iki abdama
aileniz, akrabalarınız sizin buralara geldiğinizi görenler oldu mu?
merhaba diyen çok oldu. Şöhret olduktan sonra.
Şöhret olduktan sonra ama.
<laughs> Yok, doktorluğunda da biz Kırım Tatarız.
Peki bu kadar.
Bizde aile bağları güçlüdür. Akraba bağları güçlüdür.
Baba gazi ve çok mütevazi sizin gibi.
O İstiklal Madalyası'nı takmazdı. Baba tak... Ölmek gibi olur oğlum. Oy.
Cüneyt abi, milyonların sevgisi, yapımcılar peşinizde.
Ya bilmiyorum ya, bilmiyorum ya.
Milyonlarca kadın size hayranken neden hiç şımarmadınız?
Ya bilmiyorum. Sen hayran ol yeter bana.
Şu an buradaki bu kameraları gördüğünde Cüneyt abi ne hissediyorsun? Hani sen hep yıllarca kamera karşısında bir insandın.
Kendimi sette hissediyorum, film çekiyorum. <laughs>
En rahat olduğunuz yer orası mıydı?
Film çektiğin sürece hayatın senin değildir. Hayatın başkasınındır, seyircinindir, halkındır.
Türker İnanoğlu'nun ben kitabını okumuştum. Sizden inanılmaz bahsetmişti. Çok güzel sözlerle.
Ya o az film çekmedim, Erler filme. Hayatımın en büyük rakamı odur. Servetinin kaynağında benim emeğim var yani, o da inkar etmez yani.
Önemli olan siz servet sahibi olabildiniz mi?
Yok, ben o kadar büyük param olmadı. Benim kuşağım paranın ve şöhretin kıymetini bilmedik.
Ya gelen parayı harcadınız.
Ya bu arabeskçiler mesela 10 milyon alıyorlardı.
Ben 50 bin 60 bin alıyordum. Onlar milyon alıyordu. 10 milyon, ben 60 bin.
Oynarken en rahat ettiğiniz kadın oyuncu kimdi?
Ya ben hepsiyle derdim. Yani öyle Fatma Girik daha bir şeydi. Halktan, bizim dilimizden konuşurdu.
Hı hı.
Yani Filiz Akın son derece hanımefendiydi.
Hı hı. Gülşen Bubikoğlu'yla da oynadınız. Hale Soygazi.
Mesela Türkan Hanım, onun biliyorsunuz kuralları vardı.
Öpüşemez.
Cüneyt Arkın'ın kuralları neydi? Sizin de bir kuralınız vardır koskoca Cüneyt Arkın.
Benim yok ya. Benim kendime karşı vardı. Türk halkına samimi ol, dürüst ol. Türk halkını kimse aldatamaz. Hiçbir siyasetçi, hiçbir politikacı Türk halkını aldatamaz.
Cüneyt abi şeye çok şaşırdık. Mesela çok az fotoğrafınız var çünkü. En yakın arkadaşınız Kemal Sunal'mış. Neler paylaşırdınız?
Her şey. O rahatlatırdı beni onunla konuşmak. Rahat. Çok zeki. Durmadan espriler patlatırdı. Çok güzel.
Kemal Sunal önce ne yaşadınız içinizde?
O büyük bir parçam gitti. Parçam gitti. Hayatımda çok şey eksildi.
Çok da sansür yemişsiniz. O dönemde sansürlerle uğraşmışsınız.
Tabii mesela Cemal Süreyya'nın Övercinka kitabı çıkmıştı. Biz zor aldık. Benim arkadaşlarım vardı. Erek diye duvar gazetesi çıkarıyorduk. Açlıktan nefesimiz kokuyor. Kendimiz gazete çıkarıyorduk. Cengiz diş hekimi, Tekin Elagöz. Cemal Süreyya'yla o gelirdi işte yani. Fakir Baykurt'u getirirdi. Yani biraz edebiyatla büyüdük.
Kitaba baktığımda daha çok işte Türkan Şoray'dan bahsetmişsiniz. Emel Sayın'dan bahsetmişsiniz kitapta.
Emel Sayın bir dövdü beni.
<laughs> Biraz anlatır mısınız peki neden?
Dövdü işte.
Hiç içinizde ukde kalan bir şey var mı? Şunu oynasaydım, bunu oynamalıydım ama oynamadığım dediğiniz halktan bir rol var mı? Halkı anlatan bir film. Hani bunu da oynamalıydım ama yapamadım dediğiniz.
Ya vatandaş güzel işte ya.
Çok sorunlar yaşamışsınız onda ama.
Ha, karım, çocuklarımla beraber çektik. Paraları yemedik, içmedik, biriktirdik. Vatandaş rızayı çektik. Orada finalde Türk halkı bağırır. Kalk vatandaş rıza. Türkiye'de o dönem öyle bir mesajdı ki bu. Sansür hemen taktı. Filmi reddetti.
O kadar emek verdiniz ve sansüre takıldı. Ne hissettiniz?
Ya çok üzülüyor insan ya. Çocuğu gibi oluyor ya.
Bir de bütün emeğinizi oraya veriyorsunuz.
Kasım ayı, soğuk, yağmur şişeriyor, bir de arazözden yağmur yapıyoruz. O yağmur içinde Murat geldi böyle çenesi atıyor soğuk, üşümüş. Çak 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 çak. Geldi yanıma oturdu. Beni babamdan kimse ayıramaz diye. <laughs> Sinema gözyaşı hemen.
Beni hiç kimse babamdan ayıramaz.
Peki içinizde hiç ukdeniz var mı? Şunu da yaptım dediğiniz hiçbir şey yok mu Cüneyt abi?
Ben unumu eledim, eleğimi astım duvara. <laughs> Yaşadım ya, yaşayacağım kadar yaşadım.
En son hastalanmıştınız. O yaşadığınız hastalık size ne hissettirdi? Ölüme çok yakındınız. Allah çok gecinden versin.
Alev çok kötü şey hissediyorsun. Çok kötü. O duyguyu bir daha yaşamak istemem yani. Bomboş bir anda yok oluyorsun ya.
Ölüm fikri korkutucu mu Cüneyt abi?
Yok. Mesela bahçemde benim bir ağaç var, şey gül, beyaz gül. Ya, kar yağarken gül açıyor. Mesela ondan ayrılacağımı, ondan kopup gideceğimi düşünürüm. Betül'ün yüzünü göremeyeceğimi düşünürüm. Yoksa bu korku değil ki.
300'e yakın film ve hep başrol. Sizde iz bırakan en önemli film hangisiydi? Çok etkilendiğiniz.
Vallahi işte Vatandaş Rıza beni çok etkiledi. Hiçbir şey yok. Bir gecekondusu vardı, hayaller kurarak yaptı çoluk. Geldi herif zevk için yıktı ve ceza görmedi. Zengindi. Ben hakkımı arayacağım dedi. Bunun bir adam geldi bana anlattı. Bu Vatandaş Rıza yaşamış, evi yıkılmış, haksızlığa uğramış, mahkeme davayı kaybetmiş, geldi bana anlattı.
Gerçek hikaye.
Ben de onu filme çektim işte.
Siz halk kahramanısınız aslında. Oynadığınız rollerle, o rolleri oynarken ne hissediyordunuz? Hani sokaktaki tepki neydi?
Yok ben yok. Her zaman kendime şeyi sordum. Filmde dürüstsün, adaletin şey yapıyorsun. Normal hayatta da aynı şeyi yapabiliyor musun? Ya filmde yaptığını ben hep onu sordum kendime.
Yeni jenerasyona baktığımızda hepsi oynadığı, rol aldığı arkadaşıyla sevgili oluyorlar. Sizin o dönemlerde nasıldı?
O kötü bir şey ya. Çalıştığın kadınla. Bizde kadın diye görmezdik bir kere. Dişi diye göremezdik. Aynı odada yattım ben Fatma Girik'le ya. Dişi olarak görmüyorsun ki, kadın olarak görmüyorsun ki o.
Kadınlar da mı öyle görmüyor sizi?
Herhalde görmüyor. O da bizi erkek görmüyor.
Ya o dönem galiba böyle bir ince bir çizgi varmış değil mi?
Daha samimiymiş ya da.
Vardı tabii ya.
Ama
Türk halkına örnek olacağız diye.
bu kadar güzel kadın oynayıp da insan hiçbirine ilgi duymaz. Mesela Türkan Şoray gibi güzel bir kadın, Türkiye aşık.
Yavrum güzelliğini göremiyor. Güzelliğini göremiyorsun ki.
Bütün kadınların gözleri sende. O yakışıklılığı hiç kullanmadın mı?
O kadınların sorunu benim değil.
Kitapta yazdığınız bir kesit var, önemli. Sizin orada Türkan Şoray'a aşık olmanızı teklif etmiş. Hatta sen intihar edeceksin demiş.
Ya işte büyük bir gazetenin yazı işleri müdürü gazete tutmuyordu. Ya o işte böyle bir haber uyduralım. Sen aşık ol, kabul etmesin, intihar falan böyle. Lan dedim, benim onun erkeği var, benim de karım var. Böyle bir şeyi nasıl teklif ediyorsunuz bana diye bayağı sert çıktım.
Sen gittin dedi. Bundan sonra dedi hakikaten.
Bittin.
Her gazetesiyle beni kötü yazdı. Hiçbir şey de olmadı. Türk halkı doğruyu biliyor. Seni tanıyor, biliyor ya.
Sizin gibi adalet duygusu yüksek bir adam nasıl olup da o haberlere tahammül edebiliyordu? Yani çok sinirlenmiyor muydunuz onca yalan haber?
Bir tek herif vardır. Yılmaz Güney bir silah hediye etmişti bana. 22'lik silah. O vurdum o herifi. Cüneyt Arkın karısının çocuklarının olduğu evde erkeklerle seks partisi veriyor diye yazdı.
Ha.
Gerçekten bunu yazdılar mı?
Evet. Korkusuyla öyle bir tüydü ki ortalıklardan kayboldu gitti.
Filmlerinizde kavgacıydınız. Hakkını arayan, emeğini koruyan. Gerçek hayatta nasıl bir Cüneyt vardı?
Bir kadın yaşlı. Ya dedi benim bir horozum var dedi, adını Cüneyt Arkın koydum dedi. Niye dedim? Kodumu oturtuyor dedi. <laughs> Ben de kodumu oturtuyordum. <laughs>
Hep bir şehir efsanesi döner. Tarık Akan'la birbirinizi sevmediğinize, aranızın bozuk olduğuna dair.
Yok canım, yok canım. Biz hiçbir zaman birbirimizle yarışmazdık. Yarışmadık hiç.
Yani kavgalı olduğunuz söylemi yalandı değil mi?
Ya ne? Niye kavga edeyim? Vaktim mi var benim bu işlere?
Şöyle bir baktığınızda hayatı nasıl yaşamalı?
Çok ciddiye almayacaksın hiçbir şeyi. Her yerde bir mizah, bir şaka, bir espri bulmaya çalışacaksın. Ben kendimle bile dalga geçerim. Çok ciddiye aldın mı yaşayamazsın. Ve her anı güzel yaşayacaksın. Tadına vararak yaşayacaksın. Yemek yerken bile tadına vararak. Babam böyle ut çalardı, keman böyle. Akşamları arkadaşları buluşur, mangal yakar. Ama yemek yerken keman, saz çalmazlardı. Niye derdim? Oğlum derdi, keman, saz başka, tadı başka. Yemeğin, etin tadı başka. Niye karıştırayım onları? Onun gibi. Her şeyin tadına vararak yaşayacaksın. Bir rahat nefes alıyorsan bile şükrederek onun tadına vararak alacaksın. Ben.
Çok kıymetli. Cüneyt abi, Yeşilçam'daki birçok ismi kaybettik. Ve çoğu da hani gerçekten
Ya bütün akrabalarım, yaşıtlarım gitti ya. Yaşıtlarım gidiyor. Gittikçe de kızıyorum. Ya niye bırakıp gidiyoruz beni diyorum. Gidiyorlar, gidiyor ya.
Bu peki yalnızlaştırıyor mu sizi? Yalnızlaştırıyor mu?
Çok. Çok.
çoğu da yani çok onca filmde oynayıp çok kötü şartlarda vefat etti.
Çok.
Yani hakikaten evi yok, hiçbir şey olmayıp da sokakta vefat eden Yeşilçam oyuncuları bile olmuş.
Bir ejder vardı. Ben onunla çok kavga ederdim. İri yarı güçlü bir şeydi.
Evet.
Taksim'de.
Ya parkta, bankta öldü ya. Bu adam gelse ben ihtiyacım var dese varımız yoğumuzu verir. Ama onurlu işte istemiyor. Orada ölmeyi kabul ediyor. İstemiyor, onuruna yakıştıramıyor.
Yeşilçam bitti mi? Yani bir dönem kapandı mı Cüneyt abi?
Öyle bir yer kalmadı. <laughs> Bir masaldı. Bazen gidiyor. Ayak sesi var ya Fatiko. Özlüyorum. Vallahi özlüyorum ya.
Ne güzel, ne şanslıyım ben ya. Oo.
Sen aynı duyguları yaşıyor musun Betül abla?
Ya Allah bizi ayırmasın.
Tabii yani Allah yokluğunu göstermesin nasıl?
Vallahi yaşayamam. Ben değil o da bensiz yaşayamaz.
Yani düşünemem onsuz bir hayatı. 50-55 yılımız beraber geçti. Yani beraber büyüdük. Ben onunla büyüdüm.
Sen çok güzel bir kadınsın, naif bir kadınsın. Fakat Cüneyt abinin hayatında hep Türkiye'nin en güzel kadınları olmuş. Hiç mi kıskanmadın?
Bana geçen gün biri sordu ya.
Olmaz mı?
Biri sordu.
Olmaz mı?
Betül Hanım'ı ne zamandan beri tanıyorsun dedi. Bana dedi doğduğumdan beri tanıyorum.
<laughs>
Vallahi öyle geliyorum, öyle hissediyorum.
Tabii kıskançlık olmaz olur mu canım? Aa, biliyorsun yani şimdi bile kıskanıyorum ben onu. Başkasına bir ilgi fazla gösterdiği zaman, değil mi?
Yok canım.
<laughs>
En çok kimden kıskandın? Hani en rahatsız olduğun?
Yani artist olarak değil.
Ha, kadınlar.
Dışarıda. Yani benim kıskançlığım şöyle oldu.
Hiç öyle.
Dışarıdan bir şey geldiği zaman beni etkilemezdi. Ama oradan karşıya bir şey giderse o beni çok etkiler.
Çapkın bir adam mıydı? O söylemez.
Doğrusu da o, doğrusu da o yani.
Yani tabii yani. Doğrusu yani dışarıdan bir kadın asılıyorsa beni fark etmez.
Ya ben hıyar mıyım senin gibi bir karım varken başkasına bakayım?
Aa, olur olur.
Hiç aldattı mı seni?
Yani o
Ya vallahi ya hıyar.
yani herhalde olmuştur, bilemiyorum yani tam kesin o. 50-55 yıl berabersiniz. Yani 24 saatiniz her dakika beraber.
Betül abla. Çok önemli bir şey söyledi. Herhalde aldatmış olabilir dedi.
Ne olabilir? Tabii niye yani?
Çapkın bir adam mıydı dedi.
Evet.
Evet dedi.
Düşüncelerimde bile aldatmadım.
Betül abla çok sabırlı bir kadınsın.
Çok. Aşırı. Aşırı sabırlıyım ve inatçıyım.
At almışsınız eve ya.
Çok.
Bu daha da söylenir mi?
Öyle bir inatçıdır ki ölsen yandın.
Mesela ağlamamı hiç fazla göstermem. Hislerimi fazla belli etmem. Mesela bana yalvarır bazen.
Hiç.
Ya bir kere seni seviyorum dediğim an çok yalvardı o.
Gerçekten.
40 yıldır evliyiz, bir kere bana seni seviyorum demedim.
Demişimdir de yani öyle mıcık mıcık mıcır mıcır yapmam.
Nasıl ya? O zaman şöyle bir şey rica edebilir miyiz?
Yani biz de şahit olalım.
Seni seviyorum der
Bir
E
misin?
kere der.
tabii o biliyor zaten onu sevdiğimi.
Ay onsuz yaşayamam ben, ne diyorsunuz siz ya? Allah. Benim dünyam her şeyim, olur mu öyle şey? Ama bebek diyor.
Bebek diyor size. Siz ona ne diyorsunuz?
Ben Fahrettin kendi ismine hitap ediyorum.
Fahrettin de.
Tüm Türkiye Cüneyt derken
Fahrettin.
Ve Fahrettin de çok güzel söyler.
bebek size Fahrettin diyor.
Fahri derdi o.
<laughs>
Peki Doktor Cüneyt Bey, mesela rahatsızlandığınızda bakar mıydı size?
Ay.
Muayene eder miydi?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben çok az rahatsızlandım.
Bana doktorluğuma güvenmeyebilir.
Yok yok. Ben yani öyle hastalığımı falan da belli eden bir insan değilim. Mesela bir ameliyata giderim, onun haberi bile olmadığı olmuştur. Yani ben çok içine kapalı ve kimseyi üzmek istemeyen bir insanım. En son duyan kişi olur her zaman. Söylemem. Yani çok haberler gelir mesela televizyondan, şuradan kötü haberler, asla asla haberi olmaz.
Bu kadar ünlü, şöhretli bir adamla evli olmak zor geçti mi ömrün yarısında?
Bu kadar. Tabii. Çok zor. Gerçekten zor. Gerçekten zor.
Ama şımarık değildi değil mi?
Yani değil, değil, yok.
Yani hani ben oyuncuyum, egosuyla evde Cüneyt'ti.
Yani o bana geçmezdi. Yani <laughs> ben şımarım falan öyle şey değil.
Peki ya sinirlendiğinizde Betül abla, bunu sinirlendiğinizde belli eder miydiniz?
Surat asarım. Ben hiç konuşmam.
Öyle mi?
Oo.
Bir surat asar, her yer kapkaranlık.
Bitti. Hemen anlar. Evet. Yani öyle cır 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 minak yok. Konuşmam. Yani o beni anlar zaten.
Bu kitabı yazmasına siz razı oldunuz mu?
Vallahi o kendi yazmak istedi. Kendi yaptı yani. O kadar. <laughs> Yazsın. O yazıyor, seviyor. Biz bir tane bize Malkoçoğlu.
Çok güzel oldu.
<laughs> Sağ ol.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.